Evet arkadaşlar, bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Saçlarımızın sağlığı için hangi organımız e, en etkili ve en yetkili diyelim, <laughs> tamam mı? Sizlerden çünkü hep şikayetler geliyor. Saç dökülmesi sorunuyla karşı karşıya olduğunuzu yazıyorsunuz ama uzakta olanlar için, yurt dışında olanlar için vesaire e, benden hep basit çözümler bekliyorsunuz ama tabii ki <clears throat> trikolojik saç analizi yapılmasının çok önemli bir rolü şu ki biz saçların köklerinin ne seviyede olduğunu anlıyoruz ama gelemeyenler için özellikle önemli bir püf noktası. Evet, saç sorunuyla ve saç sağlığı ile ilgili e, bizim iyi bakmamız gereken en önemli ve en etkili olan organımız hangisi dersiniz? Beynimiz. Bilmiyorum biliyor musunuz ama bizim beyinlerimiz hiçbir zaman uyumuyor. yirmi dört saat boyunca e, bizimle faaliyet içerisinde, yani biz uyuduğumuz zaman, dinlendiğimiz zamanlarda bizim beyinlerimiz harıl harıl çalışmaya devam ediyor. E, ve tabii ki biz eğer vücudumuzu uykusuz bırakırsak veya gece yatmadan önce çok ağır yemekleri yersek vesaire vesaire gibi <laughs> faaliyetler gösterirsek beyinlerimize çok iyi bakamamış oluyoruz ve beynimizin gece faaliyetlerinde yapması gereken, üstlenmesi gereken görev tıpkı araba tamirhanesi gibi bizi tamir etmekle uğraşması gerekiyor. Bize gerekli enerjileri e, oluşturması gerekiyor. E, vücudumuzu toksinlerden ve da başka bir sıkıntılardan <laughs> arındırması gerekirken e, bizim uykusuzluk sorunuyla karşı karşıya savaş vermek zorunda kalabiliyor ya da bizim ağır yemiş olduğumuz yemekleri sindirmekle uğraşmak zorunda kalabiliyor. Dolayısıyla beynimiz e, ana fonksiyonları ya da ana gece üstlenmesi gereken görevleri tam anlamıyla yapamamış oluyor. Ve tabii ki ilk zayıf noktası olarak e, saç dökülmesi başlayabiliyor kişide. Çünkü uykusuzluk e, ne yazık ki bağışıklığımızın e, düşmesine sebebiyet veriyor. Bu yüzden e, basit gibi görünse ama beynimiz ne kadar komplike bir <laughs> organ olduğunu unutmamak lazım. yirmi dört saat çalışan bir e, yapı ve biz e, bu enerjiyi doğru bir şekilde üretilmesine, vücudumuzun doğru bir zamanda temizlenmesine ve doğru enerjilerinin üretilmesine yardımcı olmamız gerekiyor beyinlerimize. Tamam mı? Dolayısıyla ne yapmak lazım? Uykusuzluk sorunu yaşıyorsanız, ki parantez içinde şunu söylemek istiyorum. yüzde doksan dokuz müşterilerimin saç dökülme sorunuyla geldikleri zaman uykusuzluk sorunu yaşıyorlar. Parantezi kapatıyorum. <laughs> Gece yatarken, uyurken kaliteli uyku, sağlıklı beslenme, mümkünse spor ve tabii ki beyinlerimize yardımcı olabilecek diğer faaliyetlere dikkat etmemiz lazım. Takipte kalın. Bye.